Merhaba, merhaba. Bugün üçüncü Dünya Savaşı'nın adımları atıldı. atıldı. Ben ise hala bir kitabı bitiremiyorum. Zaten bitirsem ne boka yarayacak onu da bilmiyorum. Savaşlarda her zaman çocuklar kaybolur. Bunu hala anlamamış devlet büyüklerimiz. Yetişkinler ölürmüş savaşlarda. Ama o öyle değil, ruhen kaybolurmuş çocuklar. Ben bir asker olsam, bir yeri fethe gidiyor olsam çocuklara dokunmazdım. En azından benim de çocuğumun olduğunu bile bile böyle bir şey yapmazdım. Onlar bir ağlasa dünya yıkılır, ben bir ağlasam bir tek ben yıkılırım zaten, bundan kime ne? Dünya, dünya artık karanlığa alıştı. Kolonilerin yaşamını gülerek geçiremedi. Korkunun ölümünün herkesi kahrettiği, rahatlatamadığı dünyada, sayesinde mutluluğu huzurla geçiremediği, çayla ve martıları vurduğunuz, doğayla ömrümüzün geçemediği bir dünya. Sayenizde artık gülemiyoruz. Savaşlar devam ediyor. Çocuklar ölüyor. Her şey sayende dünya. Bir çocuğun bile kanını akıtıyorsan dünya, hayatım ölümle kalım arasında. Dünya, sana ihtiyacım yok dünya.